Arda'yı getirdim sana. Yasemin, Arda senden özür dilemeye geldi.
Ben o gece sana yaptıklarımdan dolayı özür dilerim.
O gece...
O gece hiçbir kadına yapılmaması gereken bir şey yaptım. Gerçekten çok pişmanım. Abimin hatırı için beni affet lütfen. Senden rica ediyorum.
Tamam.
Sağ ol. Anlayışına çok teşekkür ederim Yasemin. Abime de söz verdim zaten. Bir daha öyle öküz gibi içmeyeceğim.
İyi olur.
Ben seni aşağıda bekliyorum.
Tamam. Yasemin, ben de çok teşekkür ederim. Beni kırmadığın için.
Ben seni kıramam ki.
Görüşürüz. Arayacağım, tamam?
Bu niye şimdi yalan söyledi ki? Ne yapmaya çalışıyor?
Serpil Hanım. Yasemin ne oldu dün gece? Bu ne?
Sormayın ya. Köy yatırıma mali polis baskın yaptı.
Kızım neden haber vermiyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Ee ne oldu bu Arda Eğilmez tutuklandı mı?
Yok, bırakmışlar.
Ucu bize dokunmasın da tutuklanırsa tutuklansın. Bana ne? Tamam sen git işinin başına. Sinirim bozuldu benim de. Kızım uğursuz musun nesin? Hangi işe göndersek bir hadise çıkıyor. Bu ne ya? Bir dakika ya şunu. Birgül! Bir baksana.
Buyurun Serpil Hanım.
Şu basın taramasını göndersene bana. Q yatırım baskınında bizim ismimiz geçmiş mi bir bakalım.
Tabii.
Tamam. Of, bu ne ya? Neye elimi atsam kuruyor be. Bıktım.